Bugün sizinle beraber P U B G oynayacağız. Tekrar. Tamam, başladık. Bekletmek istemedim. Şimdi elimdekiyle kimi tarayalım? Oo, eldivenlerim güzelmiş. Yeni fark ettim ha. Eldivenlerim mi silah mı? Onu da anlamadım da neyse. Oha, silahmış. Ödülleri alırken geldi.
It is showtime.
Oğlum herkes neden elbisesiz? Bir tek bu elbise. Elbisesi yok ama. Ona kimsenin elbisesi yok. Böyle oyunum ben. Herkes elbisesiz mi doğmuş? Bir takım arkadaşına ayrıldı ve katılmadı. Uçaktan atlamadan önce okuyamadım. Yeni gördüm. Neyse, üç kişi de alırız biz. Boş ver bir kişi. Uçağımız güzel oldu. Oo, iki Türk güzeldi. E neden Arapça yazıyor? O zaman adam Türk ama Arapça yazıyor. Kesin Arap'tır. Herkes ayrı ya. Nereye gidecek? Ponç'a gideceğim. Tek başıma gidersem ölürüm. Ben mi atsam? Takip, hızlı davet. Takipten çıkarsam hızlı davet. Kimse kabul etmez ki. Bu da bizi nereye götürecek? Tam öleceğiz arkadaşlar. Kesin öleceğiz bunun götüreceğiz. Geç değil, hala gidebilirim, yok daha geç. Oğlum nereye götürüyorsun kalabalık kalabalık yerleri? Orada ölürüz ya. Üf. Senin ben götüreceğin yeri. Arkadaşlar bu bizi ölüme götürüyor. O yüzden Allah'a rahmetimize kavuşacağız. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Sesim böyle çıkıyor ne bilmiyorum ama düzelteceğim şimdi. Bak bak şimdiden geliyor sesler. Ben nereye gideceğimi iyi biliyorum.
Bana vuruyor. Neyse gidiyoruz. Yukarı çıkalım. Şurada bir şey yok. Ben, ben biliyorum geleceğim ben. Tamam. Orada yere de atladım. Tam şurada neredeydi? Oraya düştüğüm için canım az gitti. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hadi biraz eve ulaşınca ben video uzun olmasın çünkü. Eve ulaştık zaten ben kapatana kadar. İçeride silah vardır yüzde yüz eminim. Nereden bildim? Aa pompalı bu tür yok ya. Oo güzel silah, çok güzel. Çok güzel bir silah buldum. Çok güzel bir silah buldum. Çok. Tamam. İyiyiz. Dürbünsüz ama. Dürbün lazım. Şuradan nişancılık yaparım ben. Dürbünsüzle bile. Dürbünsüz olsa bile. Herkes vuruyor birbirine. Güzel. doksan iki kişi kalmış. sekiz öldü, kesin bottur ha. sekiz. Şuradan bir geçsek gidecek. Nişan, nişan alıp yakınlardan ses geldi. Yukarı çıkayım. Tamam. Gidiyoruz. Her yeri görebiliyorum. Hem de her yeri. Güzel. Bize adam bulmak kaldı da oradan geliyor ses. Bize vuruyor. Neredesin lan? Aha gördüm. Oy! O bana nasıl nişan? Arkadaşlar vuruyorum. Biri daha vuruyor. Sıkamıyorum ya. Ya dürbünüm yok ki. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, nişan aldım. En azından bu dürbünlü. Tamam, zor bir çatışma. Dürbünlü. Tam kapat. Son yedi mermim var. Buradan kaçmam lazım. Tamam. Canım çok az. Adamlar beni takip ediyor. Onlara gününü göstermem lazım. İlk önce bir canımı yenileyim. Diyeceğim de. Yenilemek için. Mermi dolmuyor ki. Bak mermimiz de yok. Aa, orada adam var. yedi mermiyle bok öldürürüm. Şuraya bir gideyim. Gördü beni. Buralara bir bakayım. Sürüne sürüne gitmek isterdim mi? Ha, bisiklet güzel. Lan. Tamam. Mermimiz var bari. Tam dürbünü. Tamam. Güzel mermi. Güzel ha. Güzel silah. Bizim şimdi canımızı yenilememiz gerekiyor. Ben gidiyorum şimdilik. Şimdilik gideceğim ama döneceğim. İntikam almak için döneceğim lan. Döneceğim intikam için. Onlara gününü göstereceğim ben. Ölmeseler de göstereceğim. Şuradan dolanacağız mı? Gidiyoruz. Benim canım şu an çok az. Bir şeyim de yok ki. Tamam. Zıpla zıpla zıpla. Yok, buradan olmayacak. Suya gitmemiz lazım. Biraz hızlı olsun. Ben yetişince videoyu başlatacağım çünkü çok uzun olur yoksa. Sanırım buradan çıkabiliriz. Evet, doğru bildim. Bura neresi umurumda değil. Bize sadece biliyorsunuz.
Tamam bir çık. Evet tamam. Tamam. Hadi ne olur. Canımı iyileştirmem lazım benim ya. Oh tamam tamam tamam. Bekle. Tamam canımı iyileştirdim. Güzel. Mükemmel. Tamam. İntikam almak için döneceğim. Döneceğim, dönüyorum. Döneceğim, dönüyorum. Az kaldı. Bizim üç numara ölmedi, garip ama güzel. Tek başına adam Ronaldo. Eğilirsek girebilir. Eğil. Ya, neyse. Artık tam buradan. Neyse boş ver, kapıdan girelim. Şuradan geçeriz. Ama bizim daha çok canımızı yenilememiz lazım. Mermi lazım. Onlara gününü göstereceğiz. Günlerini göstereceğiz. Her yere bakacağım. Bizi yaralı şeyler lazım. En çok da adının sargı bezi lazım. Herhalde adı oydu. Ben buradan çıkalım da almış. Tamam. İntikam için döneceğim. Dönüyorum. Kıyı nerede? Kıyı orada değil mi? Buradan dolanıp gittiğimizde buluyorum. Tamam ben oraya ulaşınca videoyu başlayayım. Az bir yolumuz kaldı. Nişancılığı oradan değil buradan yapacağım. Ananı alan. Alan gelme. Ya en sevmediğim şey ya. Nefret ediyorum. Savaşamam şimdi. Alanın içindeyim. Ya savaşacak halim yok. Şu an benim direkt kaçmam lazım. Buradan kurtulamayacağız ya. Alan nereye gidiyorum bir dur. Nefret ediyorum alandan. Aa bisikletim vardı değil mi benim? Alan ne tarafta? Alan şu dağdan gitmişti. Ben gidiyorum, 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 gidiyorum. Allah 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 Allah.
Şuradan çıkacağım şimdi. Turbo. Turbo hızlı git. Dağdan çıktık. Biraz daha yana doğru gidelim. Tamam. Düş. Allah bilir nasıl düşmüyorlar. Nasıl ayarladılar P U B G yapımcıları burayı. Oha. Tamam. Gidiyoruz. Kurtulacağız. Kurtulacağız. Az kaldı. Az kaldı dediğim de. Neyse. Biz yetişeceğiz. Turboya basarak gidiyorum. Umurumda değil. İşte bu yüzden diyorum malzeme toplamamız lazım. Az kaldı, yetişeceğiz. Arkadaşlar yetişiyoruz. Yetişiyoruz. Geri dönersem ben de ölürüm. Bir dakika. O bize yaklaşıyor mu uzaklaşıyor mu onu da anlamadım. Tamam. İyiyiz. Çıkıyoruz. Son bir tane kaldı, onu da sardık. Tamam gidiyoruz. Gidiyoruz, bismillah bismillah. Oraya gideriz. Yani yetişebiliriz. Neden mi? Çünkü canımızı yeniledik. Yani çok yol ama. Gidiyoruz. Kurtulmamız lazım. Benim bu videoyu boşa sarf etmemem lazım. Çok uğraştım. Ay senin ben düşeceğin yeri. Of. Al. Orada yaparım artık. Lan çıksana bir. Hadi hadi çabuk ol. Öleceğiz. Lan neden bindim? Hadi hadi koş koş. Görebiliyorum. Yaklaştık. Ama canım da azaldı. Koşuyorum. Bas. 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 Yetişebilir miyiz bilmiyorum. Sanırım canım çok az kala yetişeceğiz. Oh tamam arkadaşlar, bitti. Bitti, yaptık. Yaptık, beğenin. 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 Bir mermiyle ölebilirim. Bir mermi. O yüzden burada kalacağım şimdi.
Al şuraya gidelim. Kapıdan girmişler ya. Sargı bezi almadınız değil mi? Girmiş biri buraya. Of. Sargı bezi yok ya. Bizim iyice şu alandan uzaklaşmamız lazım. Onu bunu onu. İnşallah birine rastlamayız ha. Çünkü çok az canım var. Benim kaç numara hayatta? Üçe doğru gideceğim. Ay senin benim. Üçe doğru gideceğim de ben şimdi sana yetişene kadar ölürüm. Ölürsün. Benim canım da az. Hedefimizi değiştirmemiz lazım bizim ya. Uçakmış. yirmi dörde girdim. yirmi dört. Burada sargı, sargı bezi var diyor içimden. Bir ses. İçimden bir ses sargı bezi. Benzin var. Benzin bisiklete sürmüyorlar da neyse. Artık. Nerede? Ne? Oraya gideceğim. Benim savaşa doğru gitmemem lazım. Az kişiyiz, ona dua etmem lazım. İyi gidiyoruz. İyiyiz, güzel. Tamam. Bir kişi bile öldürmedi. Sadece kaçtım. Malzeme bulamadım. Tamam. Git lan. İçinde ne var? Oh tamam. Tamam. İyiyiz. Abi bir dakika. Ben bunu neden aklıma gelmedi? Benim beynim yok. Harbi. Tamam. Al. Uzaklaştı biri. Tamam. Şu sargı bezlerini saralım. Oyuna yeni geldi herhalde, sınırsız bu. Tamam. Bisikleti alıp gidiyorum. İyi ki o bisikleti almış. Yoksa şu an ölmüştüm. Ölmüştük ölmüştüm. Araba var yanıyor. Burada savaş var. Biliyorum. Oraya gideceğim. Köprünün üzerine. Burada da biri olabilir de neyse. Canım full.
Ananı. Lan nasıl isabet ettirdin? Lan kim vurdu? Yuhan. O nasıl bir... Benim ben. Adam proymuş. Adam oyunu iyi oynuyormuş. Öldüremedim de çektim en azından videoyu. İyi kurtulduk ama. Ama iyi kurtulduk. Söyleyeyim, iyi kurtulduk. Allah ben elimden geleni yapıyorum. Lütfen beğenin. Lütfen yorumlara da kötü kötü şeyler yazmayın. Lütfen beğenin. Abone olun. Yani abone olunca sadece bu kötü videom değil, iyi videolarım da var. Onları da izlersiniz. O yüzden abone de olun lütfen. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bye.